Merhaba arkadaşlar, bu küçük balkonumu biliyorsunuz daha önce sizlere göstermiştim. Atölyemin küçücük balkonu. Arkadaşlar eni sadece bir metre, boyu, o da bu uzun kısmından bahsediyorum şuradan. Boyu da şöyle sadece iki metre on santim falan, yani bir metreye iki metrelik bir balkonda size neler yapılabilir onu göstereceğim. Aslında bu bir umut videosu olsun. Hani küçücük balkonum var ya da hiç yerim yok ya da güneş almıyor diyen arkadaşlar için bu küçük balkonum benim sabah böyle sabah erken saatlerden iki üç saat kadar güneş alıyor arkadaşlar. Ve böyle çok eski bir çiçekliğim vardı. Yaklaşık yirmi yıllık emektar bir çiçeklik. Henüz doğalgazımız döşenmediği için borular dışta, hem orayı kapatmış oldu görsel olarak. Böyle küçücük bir çiçekliğim vardı ama çok konforlu. Zaten benim emektarım terastaydı biliyorsunuz, getirdim. Onun bir de köşe kısmı vardı. Onu da buraya getirdim arkadaşlar. Tam da o da oraya oldu. Zaten yer yoktu. Şurada bir boş alan kalsın istedim bari bir metre kendim için. Fakat zaten bu balkonda çok oturulmuyor. Hani çok fazla kullanılan bir yer olmadığı için burası. Böyle küçücük balkon güneş de almıyorsa size bazı tavsiyelerim var. Yaklaşık bir yıldır bu balkonda hakikaten başarılı olduğum ya da başarılı olamadığım türler var. Öncelikle sardunyalarım çok güzel büyüdü. Dekoratif yapraklı sardunyaları biriktiriyorum biliyorsunuz. Bunu da Zengarden'den almıştım. Yine böyle daha örümcek bağı gibi bağlayarak yaprakları çok güzel şekil alıyor arkadaşlar. Sabah güneşi tam vurmuşken hani size çekim yapayım istedim. Bakın bunları da yeni almıştım. Çiçekleri de açıyor. Çok da tatlı. Şurada tam açmış hali var çiçeği. Böyle nar çiçeği rengi çok tatlı. Saksı değişiminden sonra bir müddet üzgünlük yaşadı bir gün falan ama tamamen toparlandılar. Böyle dekoratif yapraklı sardunyalar olabilir. Çünkü bir iki saat güneş onlara yetiyor. Klasik türlere yetmeyebilir ama denemek lazım. Sardunyalar için bence aşırı güneşe gerek yok. Bol aydınlık alsınlar, sabah güneşi alsınlar, yeterli oluyor. Renklerini de koruyorlar hem. Bakın bunları yedeklemiştik beraber. Renkleri çok da güzelleşmeye başladı baharla beraber. Annesi buradaydı. Yine beraber dikmiştik arkadaşlar. Çok tatlı oldu. Coştular böyle burada. Yine pazardan almıştım bunları. Çok tatlı yaprakları. Burada yavrularım vardı biliyorsunuz yedeklediğim. Bu kızçemi de yedeklemiştim. Pers kalkanım da hala üstüne nazar <laughs> boncuğu koydum. Hala büyümüyor, direniyor. Ama böyle sardunyalar büyütebilirsiniz. Sukulent ve kaktüsler kesinlikle az güneşte olmuyor arkadaşlar. Birkaç tane leş kaktüsü getirmiştim. Bunlar etiketli, hani büyüteyim, ilgileneyim, biraz hasta olanlardı. Ama yine de yeterli değil. Şurada bir tane verigatasyonum var.
Onun için de yeterli değil. Bu köşeye yine başka hani yaprak güzeli ya da sardunya koyacağım. Ya da aloe türleri, gasteria türleri olabilir, aloe vera türleri. Onlar güzel büyürler. Ama şu an benim gözlemim sardunya, dekoratif yapraklı olanlar ve yaprak güzeli büyütüyorum arkadaşlar. Burada yaprak güzelleri o kadar büyüyor ki bakın tepeden çiçek açacaklardı. Ben tepelerini kırdım. Yine açma eğilimi gösterirlerse yine kırarım, artık olmadı dipten budarım. Renklerini hala kaybetmediler ve kocaman oldular. Bunları küçücük küçücük almıştık biliyorsunuz üç liraya pazardan ama maşallah büyüdüler. Bunları da dün dikmiştim. Bakın onlar da kocaman olacaklar. Şimdi bu video burada kalsın. Çok güzel. Burada sardunya, küba kekiğim, sakız sardunyam var. Bunun rengini çok beğenmiştim, almıştım. Yine bir sürü tomurcuğu var. Bayağı da büyüdü. Mavişim var. Aslında aşırı güneşe ihtiyacı olmayan ama esinti de var arkadaşlar. Tabii ki esinti önemli ve aydınlık önemli. Tüm günde aydınlık burası zaten. Kalonşelerim var. Hep çiçeklerini budadık ve bir araya topladık bunları da. Burada da bir sürü de yavrular gelmeye başladı zaten. Bu şekilde sardunya, yaprak güzeli, e, şöyle aloe vera ailesi susuz kalmış üstte. Hemen suladım. Aloe veralar, pilea, yeşil soğanlarım çok kesmişsin diyen arkadaşlar, hakikaten çok kesmişim. Çok kötü büyüdüler. Şunu şurada örnek bıraktım sarksın diye aşağı egomu tatmin etmek için bunu kesmedim arkadaşlar. O orada büyüyor. Bakın aslında güneş yeterli gelmediği için soğanlar böyle cılız büyüyor. Biraz daha güneş gelse mesela naneler de cılız büyüyor arkadaşlar. Bunları da yedeklemiştik, köklemiştik zaten. Bunlar da tabii ki cılız büyüyorlar ama şimdilik salatama yetiyorlar bana. Hani çok yeterli güneş olmasa da yeterli şekilde büyüyorlar. Zaten kırıp kırıp hemen kullanıyorum. Kırılan yerden de bir sürü yavrular geliyor. Yani güneş olsa daha güzel ama güneş olmayan balkonda da böyle soğan, nane yetiştirebilirsiniz. Benim tavsiyem böyle sardunyalar, kalonşeler, maviş çiçeği, yaprak güzeli, yine sukulentlerden çok güneş istemeyen hovartiya, aloe ailesi, gasteria ailesi. Aklıma şu an başka gelmiyor. Çok güzel. Balkonum çok güzel oldu arkadaşlar. Şu yaprak güzelimde e, o ani bir rüzgar geldi ya, e, soğuk hava dalgası. Hemen yaprak uçları biraz kötüleşmiş ama toparlanacak, sağlam, yani sağlıklı. Oldukça güzel görünüyor. Kızlarım çok tozlandılar. Bu kum fırtınası fena yaptı her yeri, balkonları. Bunları da yedeklemiştim arkadaşlar. Bunlar daha henüz şu köklendi ama bunlar henüz daha köklenmedi. Böyle küçücük balkonda harika bir köşe oluşturabilirsiniz. Kendi istediğiniz, güneşi çok arzulamayan, çok güneşe ihtiyacı olmayan bir türü Siz de edinebilirsiniz. Arkadaşlar Allah aşkına. Gelin teli mesela. Burada hep aydınlık ortamda ama direkt güneş almıyor. Bakın arkadaşlar nasıl toparlandı yaprakları. Hatta hızlı hızlı büyümeye başladı. Bir tane daha tomurcuk geliyor. Çiçeklerini görün, çok çıtı pıtı, tam bir kelebek şeklinde. Belki netleşmiyor ama arkadaşlar tam çiçekler böyle kelebek şeklinde. O kadar tatlı ki pembeler var, beyazlar var. Çok küçük ama ben böyle minik çiçekleri çok seviyorum. Şep boylarım var ama mis gibi kokuyorlar. Bayağı da büyüdüler. Bunu budamıştım, yine tomurcuk verdi. Burada bunlar da büyüyecekler. Yine tesbih çiçeği de çok güzel büyüyor ayrıca sukulent ailesinden. Çünkü saksıların dibinde görüyorsunuz. Harika büyüyorlar. Mis gibi kokuyorlar. Bunları bahçeye transfer edeceğim arkadaşlar. Biraz hani büyüsünler. Ee, e, apartmanın bahçesine koyacağım. Mis gibi orada çoğalsınlar. Çünkü bahçe bitkisi. Ama saksıda da oluyor gördüğünüz üzere. Bu da çok tatlı. Pilea. Küçük yavruydu. O da büyüyor arkadaşlar. Burada gelin telimin diğer e, yavrusu var. Bu da çok güzelleşmeye başladı. Artık büyümeye başladı. Saksı değişiminden sonra yapraklar biraz aşağı aşağı inmişti ama tekrar bakın suları depoladılar. Yaprakları da muhteşem. İçeride de var biliyorsunuz. Dışarıda da var. Aslında deneme yapıyorum. Burada da köklendirmek üzere olduğum şu mor salkımı köklendirmeye çalışıyorum. Sardunyam var, nanem var. Yine mum çiçeğim var arkadaşlar. Bu köşeyi de böyle, burası güneş almadığı için sabah güneşini akşama doğru birazcık güneş aldığı için ve hep aydınlık ortamda olduğu için burayı böyle değerlendireceğim. En azından bayağı toparlandı arkadaşlar. Şöyle bakarsanız çok güzel oldu. Küçücük balkonum var. Ee, çiçek koyamıyorum diyen arkadaşlar için bizim gözümüz doymaz. Tamam, hani daha çok yer istiyoruz tabii ki ama bu da bir umut balkonu olsun. Bakın minicik balkonda bile bir sürü aslında türüm var, çiçeğim var. Ayrıca içeride de zaten begonya köşemi biliyorsunuz. Orası da doldu taştı. Burada küçük bir boşluk açtım. <laughs> Umarım yeni çiçekler almam. Ama böyle devam edecek arkadaşlar. Hani umudunuzu kaybetmeyin. Benim de önce emin olun hiç balkonum yoktu. Tamam, şimdi kocaman terasım var. Hani terası da her şeyi koyabilirsin diyor arkadaşlar. Ama çalıştığım için tabii çok zor oluyor. Bu balkona bakmam daha kolay olacak. Burada daha ilgi alaka isteyen, hani daha suya muhtaç bitkiler büyütmüş olacağım. Orada sukulentler zaten günlük ilgileniyorum. En azından bir iki saatimi ayırıyorum ve en azından onlar da sulama sıklığı daha az olduğu için daha rahat ediyorum. Burada da böyle minicik bir umut olsun bize arkadaşlar. Böyle küçücük bir masa da koyabilirdim mesela buraya. Şurada doğalgazın borusu olduğu için arkadaşlar bu köşeye bir şey koyamadım. Zaten bakalım kombi vesaire gelince ona göre bir sistem kuracağız tabii. Kurumuş biberlerim var. Kış boyu yedik. Yine bu balkonda şu demirlerde kuruttum arkadaşlar. Astım o kadar güzel kurudu ki. Nane kuruttum bu küçücük balkonda. Papatya kurutuyorum hala.
Her şey, her şey olabiliyor. Yeter ki isteyelim. Hani canımız istesin. O yüzden balkonumda yerim yok, küçücük güneş alıyor, güneş almıyor, az güneş alıyor diyorsanız öyle benim bu balkon turlarımı takip edin. Tur atacak yer bile yok. Gördünüz zaten zemini. Takip edin arkadaşlar. Bakın en azından gözlemliyoruz ve gözlemleyerek görüyoruz. Sardunyalar oldukça mutlu. Hatta birazcık güneşi çıkardığımda bu biliyorsunuz damarlar çıkmamıştı. Ama şimdi hani böyle sabah daha az güneş alıyor. Şimdi bakın tam güneş alıyor zaten. Sonra hep aydınlık ortamda kalacak. Çok iyi olacak. Bu kızçem de biraz soğuklarda üşüdü o ani dalgada. Ama toparlanacak. Yeni çıkan yaprakları bayağı toparlı çıkıyor. Yaprak güzelleri, sardunyalar, mavişim, kalonşelerim burada böyle devam edeceğiz arkadaşlar. Şu köşeye de bazı şeyler koyacağım. Orayı size paylaşacağım. Şimdilik böyle dostlar. Küçücük balkonum var demeyin. Her şey olabiliyor. Bakın yüz metrekare teras alanım var. Evet, ama emin olun şu küçücük balkonda bile çok güzel bitkiler yetişiyor ve bizi çok mutlu ediyor. Dediğim gibi iki metreye bir metre sadece. Böyle dostlar, hepinize sevgiler.